Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere Samsun İlk Adım'dan seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımızda Ömer Bey var. Kendileri bu bölgede tekstil nakış alanında faaliyetlerini gösteriyorlar. Bizler de kendilerini ziyaret ettik. Hizmetler, faaliyetler ve çalışmalar neler? Kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Öncelikle Ömer, Ömer Bey, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun siz.
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Öncesinde biraz sizleri tanıyalım. Yani ne kadar zamandır bu tekstil sektöründesiniz?
Ee, ben aslında başlayalı yeni oldu ama e, babadan beri devam ediyoruz. Yaklaşık bir yirmi yıldır nakışın içindeyiz. A- Tekstilin içindeyiz.
O zaman aslında yirmi yıl az bir süre değil. Sizler sürekli bu sektörün içerisindesiniz. Peki şu anda Samsun bölgesinde bulunmuş olduğumuz, e, iş yerimizi faaliyete sokalı ne kadar oldu?
Burası yirmi senedir aktif. Aynı yerde.
O zaman sizler devralmış oldunuz babanızdan.
Tabii tabii tabii.
Şimdi aslında nakış diyoruz. Peki genel anlamıyla hizmetlerimiz, faaliyetlerimiz neler? Şöyle sizden bir A'dan Z'ye dinleyelim.
Tabii şimdi müşterilerimizin talebi doğrultusunda biz istedikleri e, kumaşların üzerinde hayal ettikleri neyse onu yapmak için varız. Yani onlar hayal ediyor, biz yapıyoruz o kadar.
Yani aslında tamamıyla kişiye özel o zaman bu çalışmalar baktığınız.
Ne isterse yani ne isterse yapabiliriz, problem yok.
Burada
Kumaşın üzerinde iple yapılabilecek her şeyi yapabiliriz.
Burada aslında birbirinden farklı tabii ki de talep doğrultusunda nakışlarla birlikte çalışmalar çıkıyor. E bunları zaten siz ve ekibiniz burada gerçekleştiriyorsunuz. E kumaşın üzerine yapılabilecek dediğiniz her deseni ya da motifi burada makinalarınızla birlikte çıkartıyorsunuz.
Tabii tabii ne isterse. Tabii isterse portresini bile yaparız yani problem yok.
Aslında baktığınızda tamamıyla bu çalışmanın zaten kişiye özel olması lazım. Sizler de aslında o yöntemle ilerliyorsunuz. Çalışmış olduğunuz belli başlı yerler var zannedersem. E, talep geldiği doğrultuda normalde peki kapasiteniz ne kadar, e, ne kadar kapasitede ürünler çıkartabiliyorsunuz?
Yani bizde zaten öyle bir ikili iş yok. E, Genelde bin, iki bin, üç bin, beş bin, on bin sayı ne kadar fazla olursa o kadar daha iyi oluyor bizim için.
Evet. E, burada tabii kumaş üzerine bu tişörttü vesaireydi, bunlar fark etmiyor değil mi sizler için?
Yok fark etmiyor. Tabii ki fark etmiyor. Ne yani neye nakış yaptırmak istiyorlarsa tekstil yönünden her türlü e, şeyde yapabiliriz yani problem yok.
Peki yirmi yıldır bu sektörün içerisinde olan bir firma burası. Genel anlamıyla tepkiler nasıl Ömer Bey? Nasıl geri dönüşler alıyorsunuz?
Yani bizim zaten genelde müşterilerimiz sabit. Aynı kişilerle çalışıyoruz. Dışarıdan bir müşteri gelirse zaten her türlü yardımcı oluruz. yirmi yıldır bu sektörde olduğumuz için zaten bizi biliyorlar, problem yok.
E, peki genel anlamıyla çalışmış olduğunuz yerler nereler? Yani Türkiye'nin seksen bir iline talep geldiği doğrultuda hizmet verebilir misiniz?
Ya genelde Samsun içi çalışıyoruz ama ya şehir dışından pek talep olmuyor. Olduğu zaman da yardımcı oluyoruz. Problem yok.
O zaman kullanmış olduğunuz bir sosyal medya hesabı varsa adını izleyicilerimiz için alalım lütfen. Onlar da incelesinler, baksınlar.
Kendi sitemiz var. çakır nakış nokta com üzerinden bakabilirler.
Evet, programımıza katıldığınız için teşekkür ederim sizlere.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun. Bizler röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle, hoşça kalın diyoruz.